Bakın İzmir'i unuttu. Arnavutluk'ta anahtar dağıttı diyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan TOKİ'nin Arnavutluk'ta inşa ettiği konutların anahtarlarını dağıttı. İzmir'de depremzedeler ise hala bekliyor. Arkadaşlar o fotoğrafları verin. Bakın bunu Kasım ayında haber yaptılar. İzmir'deki hadiseyi. Bazı tamamlanmayan noktalar olduğu söyleniyordu. Dün Sözcü yaptı. Erken dün öğlen anahtar teslimi yapılacağını duyunca pazar günü yapalım bu haberi. Pazartesi sabaha çıksın dediler. İzmirliler depremzedeler anahtarlarını alamadı, evlerine yerleşemedi diye. Arkadaşlar fotoğrafları versinler. Dün İzmir'de anahtar dağıtılıyor. Vatandaşlar deprem konutlarına yerleşiyor. Ama Cumhuriyet dün hadi Sözcü bir ön aldı. Cumhuriyet İzmir'de konut dağıtmıyorlar, anahtar dağıtmıyorlar ama Arnavutluk'ta deprem konutlarını teslim ediyorlar diye haber yapıyor.
Şimdi İzmir'de belki lokal olarak küçük bir sorun çıkmış olabilir ama önemli olan şey şu. İzmir'de deprem bir yıl önce oldu. Bir yılın içerisinde binalar orada yapılmış. Kendileri de dün gazetelerinde fotoğraflarını verdiler. Tabii orada bir tane apartman yapılmadı. Birden fazla bina yapıldı. O tümünü göstermiyorlar. Bir tane daha henüz tamamlanmamış binayı gösterip burada kimseye bina teslimi, daire teslimi yapılmadı. Sadece anahtarı verdiler. Anahtarı verdiler ama içeriye giremiyor insanlar dediler. Kardeşim bir senede, bir sene ya bir sene. Siz bana Cumhuriyet tarihi itibariyle bir gösterin. 80 yılda, 90 yılda gösterin. Bir yerde deprem olmuş da bir yıl içerisinde o depremzedelere daireleri yapılıp da verilmiş, bitirilmiş, teslim edilmiş. Evet.
Herkes gibi.
Bunları gösteriliyor ama onlar da dünkü Sözcü'de, Cumhuriyet'te vardı yanılmıyorsam. Onlar da diyorlardı ki ya anahtarları veriyorlar ama daire henüz daha hazır değil.
Tamam.
Tamam hazır değil. Yani bir tane kapısının diyelim ki anahtarı eksik. Ben İstanbul'da o kendilerine göstereyim. Şu şahıs bu şahıs müteahhite vermiş arsasını. 2 yıl içerisinde bitirilip teslim edileceği söylenmiş. Türkiye şartlarında da genelde müteahhitler 2 yılda teslim ederler yapacakları bir inşaatı. Orada devlet 1 yıl içerisinde yaparım bitiririm demiş. 1 yılda da büyük oranda %95 oranında bitirmiş. Şimdi gelmişler %5 oranındaki eksiklik üzerinden manşetler atıyorlar. Türkiye şartlarında Türkiye ortalamasının çok çok üzerinde bir hızla orada inşaatlar yapılmış mı? Yapılmış. Bir tane apartmanda bir eksiklik olabilir. Her yerde olabilir. Bakın bununla bağlantılı evet anahtarları verdiler ama evleri vermediler. Biraz sabır. 10 gün, 15 gün sonra bir tane anahtarını da dairesini de alamayan bir vatandaş varsa gelsinler. O zaman birlikte haberini yapalım. Ama o gün Sözcü piyasadan kaybolacak, bir başka bahaneyle ya patlıcanı çıkartacak bizim önümüze, ya soğanı ya patatesi ya da kışın ortasında eriğin fiyatı 500 lira diye manşet atacaklar. Hazırlıklı olun. Yani geçen sene erik fiyatlarını yanılmıyorsam Ocak veya Şubat ayıydı. Kilosu 600 lira eriğin diyerekten haber yapmışlardı.
Yine yapsınlar.
Gene yapacaklar.
Yine 600-700 lira zaten şu an.
Gene yapacaklar. Yani yakındır bugünlerde eriğin kilosu ama eriği Mayıs ayında, Haziran ayında yesin vatandaşlarımız.
Mevsimde 4 lira. <laughs>
O zaman da 6 liradan 7 liradan bulurlar. Ama aynı